Hadi lütfen çabuk çantamı bul, çantamı.
Tamam dur bulacağım, acele etme.
E, acele etme var mı? İşe geç kaldım demek için bile artık çok geç.
Tamam dur bir portmantoya bakacağım. Sen ilikle düğmelerini.
Tamam.
Ha işte bak portmantodaymış gel.
Heh.
Geçir kafanı geç geç geç. Ana. Hıdır akşam eve gelirken biraz bir şeyler al, ayıp oluyor artık.
Ne alayım?
Canım işte yemeklik memeklik bir şeyler. İftar sofralarında bizim de tuzumuz bulunsun. Yani biliyorsun bu evde misafir değiliz.
E, tamam biliyorum da sen de maaş diye aldım. Zavallı paranın durumunu biliyorsun. Ha, maaş dedim de aklıma geldi. Bizim amirler ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmışlar?
Geçenlerde Tansu Çiller televizyonda yine ağladı ya.
He.
Onu videoya kaydetmişler. Tam maaşı dağıtırlarken videoyu seyrettiriyorlar. Herkes iki gözü iki çeşme para sayıyor.
Sen saymıyorsun tabii. Yani senin maaşının sayılacak bir tarafı yok değil mi? Ay yani biz zaten ailece senin maaşını maaştan saymıyoruz pek.
Ne tamam hadi geç kaldım. Şap, şapkamı ver gidiyorum.
Tamam peki tamam. Hadi al bakayım şapkanı. Hadi tamam. Güzel bak önünü göremeyeceğim.
Hadi hoşça
Çevir şapkanı. Hadi. Ay. Zavallı Hıdır'ım benim. Oruçlu oruçlu bütün İstanbul'u dolaşıyor. Elde var sıfır. Ay başını sokacak bir posta kutusu bile yok. Yani gayrimenkul olarak da.
Nerede bu kravatım ya? Hanım kravatımı getir.
Hey yavrum hey be, şu yakışıklılığa bakar mısın ya? Vallahi babamsın diye söylemiyorum. Yani şu anda bir mezuniyet balosuna giden üniversite öğrencisi gibi böyle genç, dinamik ve brilyantinlisin biliyor musun?
Yağcılara geldik galiba, ne oluyoruz? Ben müsait bir yerde ineyim.
Ne yağcısı kızım? Bunlar benim samimi düşüncelerim. Vallahi bak, şu gözlerdeki mavi renk ve tonlarının tontonluğuna bak be. Vallahi Bodrum'a Marmaris'e gitmeye lüzum yok. Babamın gözlerine bir müddet bak yeter.
Mükremin, kaç para istiyorsun oğlum?
Buyur babacığım. İki milyon yeter. Yani sen dersen ki al sana iki buçuk, o da senin büyüklüğünü gösterir.
Sakın verme babam. O parayı ne şekilde kullandığı hususunda bazı değişik şüpheli durumlar var.
Ne gibi?
Evde şu anda elektrik var mı?
Elektrik mi? Niye sordun?
Hiç. Hani birine elektrik vermek icap ederse diye.
Aa, bırak şimdi. E, Lütfiye sen demin bir şeyler söylüyordun.
Aa, unuttum gitti. Yani unutalım gitsin. Ya da önce gitsin sonra unutalım falan yani.
Ee, iyi vallahi bu sabah hepinizin tuhaflığı üstünde yani. Neyse al bakalım sen de şu beş yüz bini.
Beş yüz bin mi?
Evet.
E baba biz senden para istiyoruz, sen bize para üstü veriyorsun.
Ulan bir de konuşuyorsun be. Adam ol da gir bir işte çalış, elin ekmek tutsun. Bak biz bir tek maaşla beş nüfusa birden bakıyoruz. Hay Allah, nerede kaldı bu kravat?
Ay, buldum buldum, al kravatını al.
Tamam tamam hadi akşama görüşürüz. Bir de beş yüz bin lirayı beğenmiyor. Sanki kolay kazanılıyor para. Tövbe.
Lütfiye ulan Lütfiye, bunlar hep senin yüzünden oluyor.
Ya ne oluyor be? Kumar parası alamadı diye bana niye Kızıyorsun?
Sus ulan sus!
Kumar mı, ne kumarı?
Kumar mumar yok anne. Bunlar Lütfiye'nin son sözleri.
Tabii. Doğru söyleyeni hiçbir köy halkı kabul etmezmiş. Senin kumar oynadığını herkes biliyor. Yalan mı?
Yalan! Bir kısım medya olayı çarpıtıyor.
Mükremin bu yoklukta bir de kumar mı oynuyorsun evladım?
Oynuyor anne. Allah canımı alsın oynuyor. Mahallede buna barbut Mükremin diyorlarmış.
Kes ulan kes! Elimde kalacak şimdi Lütfiye. Bundan böyle bu mevzuyla ilgili bir cümle kurduğunu görürsem Türkiye Elektrik Kurumu. Çaktın mı? Tek! Tek!
Mükremin efendi, beni böyle tek tek basaraktan korkutacağını zannetme. Evimizin zehirli sarmaşı. Kumar müptelası. Sinek ikilisi ne olacak?
Hayırlı günler hemşerim.
Hayırlı günler.
Bir şey soracaktık da. Bu Mükremin Çıtır'ın evi hangisi acaba?
Ben de sana bir şey sorayım. Hangi Mükremin?
Ya bakkal amca, bizim Mükremin abiler var ya, onları soruyorlar. Şey, ne yapacaktınız Mükremin abiye?
Hiç bir işimiz var da.
Hangi iş?
Ve şimdi Mükremin Çıtır'ın bizim arkadaşa bir borcu varmış da o borcun ödenmesi konusunda kendisine yardımcı olacağız.
Aa, bakkal amca gördün mü bak dünyada ne kadar iyi insanlar var.
Hangi insanlar?
Tamam bakkal amca boş versen. Şey abi bak Mükremin abilerin evi şu soldan ikinci apartman.
Şurası mı?
Evet.
Çok güzel, hadi eyvallah.
Hadi güle güle abi, güle güle.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ee, Burhan Çıtır'ın evi hangisi? Ufuk Apartmanı sekizde bir.
Ayda bugün de herkes onları soruyor. Bak Gözlük Bey amca şu soldan ikinci apartman, tamam mı?
Ha, sağ ol.
Güle güle, güle güle. Bakkal amca size bir şey soracağım. İçine böyle helva konmuş yarım ekmek. Orucu bozar mı?
Tabii bozar.
Yapma ya. Desene annem beni öldürecek.
Ay. Ay inanmıyorum, ay inanmıyorum, ay inanmıyorum. Deli sevdaymış, meğer aldatmış, beni sarmış. İnanmıyorum. Nasıldı ya orası? Deli sevdaymış, beni sarmış. Ay ezberleyemedim şu şarkıyı da. İnanmıyorum.
Lütfiye, Lütfiye kızım akşama ne pişireceğiz?
Ay bir ev kadını içinde en büyük sorun bu. Şimdi bir gazetenin pazar ilavesine bakılırsa, ki genelde pazar günleri bakılır, bu akşama ne pişireceğiz stresi ev kadınlarının ömrünü kısaltıyormuş, biliyor musun?
Nasıl kısaltıyormuş?
Boydan kısaltıyormuş.
Aa.
Tabii insan hayatını paçalarından doğru böyle iki santim içeri doğru dikiyormuş. Ya bana bile öldürecek bu kadın beni.
Lütfiye, ben anlamayayım diye sen böyle konuşuyorsun değil mi kızım?
Hayır anne. Ben ev kadınlarının sorunlarıyla ilgili mesaj veriyorum. Bence ülkemizde en çok ev kadınları eziliyor.
Sen şimdi mesaj vermeyi bırak da akşama ne pişireceğiz onu söyle.
Hiçbir şey pişirmeyelim bence. Ev kadınları birleşelim, toplu olarak grev yapalım.
Lütfiye uçtun yine.
Tabii anne. Bulaşık eldivenlerimizden başka kaybedecek nemiz var? Gerekirse Ankara'ya kadar yürürüz vallahi.
Aa Lütfiye, ben Ankara'ya kadar nasıl yürürüm yavrum?
Kimse yürümüyor ki zaten anne. Öyle yürümeye karar veriyorlar. Merkezi bir yerde toplanıyorlar. Dayaklarını yedikten sonra evlerine dağılıyorlar. Usul böyle.
Yani insanlar dayak yemek için mi toplanıyorlar?
Ay hayır anne. Toplandıkları için dayak yiyorlar. Sonra dayak yedikleri için tekrar toplanıyorlar. Sonra toplandıkları için yine dayak yiyorlar. Yani bu öyle sürüyor. Memurlar bu yöntemle iki yüz elli bin lira zam aldılar diye. Yani demem o ki biz ev kadınları şöyle güzelce bir dayağımızı yemediğimiz sürece bu işlerin hiçbir hallolmaz. Sen farkında mısın? Ne kadar güzel konuşuyorum ben bugün. Ay Allah'ım, yani günün yorumu muyum, ne miyim ben?
Yani Lütfiye, sen şimdi akşam yemek yemeyelim, dayak mı yiyelim diyorsun?
Ay anne, yani bir insan bu kadar yanlış anlaşılır.
Ha, tamam tamam kızım, ben şimdi mutfağa gidiyorum. Belki pişirecek bir şeyler bulurum. Şu kapıya bakıver.
Geldim. Buyurun, ne istemiştiniz?
Hiçbir şey. Hem ne isteyeceğim ki? Ayrıca istesem ne olacak? Şimdi sizden kıdem tazminatı istesem verebilecek misiniz? Yok. Ee?
Ay, bugün de herkes sosyal içerik tarafından kalkmış. Ya ben kapıyı çalmanız bakımından ne istemiştiniz diye sordum.
Ben telefon idaresinden geliyorum.
Ha, öyle desenize. Ay, pardon. O, o zaman yanlış numara. Ya, yani yanlış kapı numarası. <laughs> Bizim telefonumuz yok ki. Yani alet olaraktan var, orada duruyor da öyle dekor olsun, hava olsun diye koyduk biz onu oraya. <laughs> O yüzden de komşularımız bizi hiç sevmez. Onlardan telefon ediyoruz ya.
Hanımefendi, kısa keserseniz artık kendi telefonunuzu kullanabileceksiniz. Çünkü ben size telefon bağlamaya geldim.
Bize mi? Niye? Komşular mı istedi? A, tabii, bıktılar bizden. Şunlara el birliğinden bir telefon bağlayalım dediler.
Lütfiye, kimmiş gelen?
Bir telefon bağlamacısıymış.
Aa, ne işimiz var bizim telefon bağlamacısıyla?
İşte ben de öyle söylüyordum ama bağlayacağım diye tutturdu.
Yok yok, siz aranızda konuşmaya devam edin. Yani ben yokmuşum gibi davranın. Yani ben yokmuşum gibi davranın dediysem bu tarafa doğru tekme atmazsanız sevinirim tabii.
Ne demek istedin?
Hanımefendi, izin verin de telefonunuzu bağlayıp gideyim, işim var.
Ay, anne, bazı karanlık işler bizim bu adamla anlaşmamıza engel oluyor biliyor musun? Ya nereden çıktı bu telefon diyoruz biz?
Burası Burhan Çıtır'ın evi değil mi?
Evet.
Burhan Çıtır bize müracaat etmiş.
Aa, evet doğru ya. Telefonun icat edildiği yıllarda babamın böyle bir müracaatı olmuştu. Hatırlıyorum ben. Hatta o zamanlar telefonlar siyah beyazdı.
Nasıldı?
Manyetoluydu yani.
Hanımefendi, şimdi sizin müracaat dosyasının durumu çok enteresan. Bakın anlatayım.
Ha.
Şimdi çok eski zamanlardan birinde bizim eski kısım şeflerinden biri sizin müracaat dosyasını alıyor, evine götürüyor.
Evet.
Adamın cazgırda bir karısı var ha.
Evet.
Adam bir gün sekreteriyle kablolu yayın halindeyken karısı tarafından basılıyor. Kadın yayını kesiyor, dosyayı da zorla adama yediriyor. E iş mahkemeye intikal edince sizin dosya cinayet aleti olarak yıllarca dava bitene kadar mahkeme mahkeme sürünüyor. İşte hikaye bu.
Aa, ay dosyaya bak. Dosya dosya değil, Kunta Kinte'nin nüfus cüzdanı. Görüyor musun? Ay bizim dosyanın hayatı roman ayol.
Ee Mazlum, ben bağladım. Sen de bağladın mı? Yok canım, hiç bahşiş vereceğe benzemiyorlar. Tarihte ilk defa evlerine telefon bağlanıyor. Burada acayip duygusal bir ortam var. Tamam, dairede görüşürüz. Hadi telefonunuz hayırlı olsun.
Sağ ol kardeş. Ömrü hayatımda ilk defa telefonum oluyor.
Ay vallahi telefoncu bey yani şu andaki duygularımı anlatacak kelime bulamıyorum. E, o yüzden de konuşmam doğru olmaz tabii. Ben bir kelime bulunca sizi ararım.
İyi günlerde konuşun.
Çok mersi.
Ay güle güle.
Geçireyim sizi.
Ha, siz pek telefon görmemişsiniz, bilmezsiniz. Onun için telefonu ilk açtığınızda alo diyeceksiniz. Unutmayın, alo.
Ha. Ne oluyor bu alo? Ee, yani neyin kısaltılmışı?
Bu bir şeyin kısaltılmışı değil. Bu kelime doğuştan kısa. Alo işte.
Hı. Ay, ay kız anne. Bu da bizi iyice gerdik belli ayol, görüyor musun?
Allah'a şükür. Artık bizim de bir telefonumuz var.
Oh!
E anne baksana biraz.
Mükremin abi, müjdemi isterim. Evimize telefon bağlandı.
Telefon mu?
Ya.
Ee, düşünebiliyorsun Mükremin abi. Artık istediğimiz herhangi bir insanı arayabileceğiz. Öyle rastgelesine bir numara çevirip alo orası Abdurrahman Beylerin evi mi diyebileceğiz. En önemlisi televizyondaki yarışma programlarını arayabileceğiz. Artık bizim boy boy telefon sapıklarımız olacak.
Ne yapacaksın lan telefon sapığını? Laflara bak ya. Telefon bu mu?
Evet.
Heh. Sen bundan böyle bu telefonu benden izinsiz kullanmayacaksın. Ben de böyle bir izin vermeyeceğime göre sen bu telefonun ebediyete kadar küs sayılırsın. Bitti.
Mükremin abi bir şey hatırlatmak isterim. Artık ben evli bir kadınım ve benim bir kocam var.
Heh, iyi hatırlattın. Kocan da kullanmayacak telefonu.
Anne görüyorsun değil mi? Biz bir telefonumuz oldu diye seviniyoruz. Halbuki bizim yeni bir sorunumuz oldu.
Kes kızım kes, benim acelem var. Anne, sende biraz para var mı?
Oğlum para bende ne gezer?
Gezmesi şart değil zaten anne. Durum acil. Hemen biraz para kazanıp e, borcu kapatmam lazım.
Ne borcu?
E, boş ver anne. E, anne, sen şu iç cebi yoklasan diyorum.
Abi bir şey sormama gerek yok herhalde.
Kes sesini, yok kes.
Hı.
Al.
Hah, eyvallah anne, sağ ol.
Komşu, telefonunuz hayırlı uğurlu olsun.
Ay ne de çabuk duydu bu. Kesin bu kadının dinleme cihazı var bu evde.
Buyur İrmik Hanım, buyur.
Komşu, müsaade ederseniz eğer Almanya İçişleri Bakanlığı'nı arayabilir miyim?
Almanya. Aa, ne işin var ki senin Almanya İçişleri Bakanlığı'yla?
Özel kalemde çalışan bir akrabamız var da. Almanya'nın kodu kaç komşu?
Efendim adım Lütfiye'dir. Hiç çocuğum var. Yani çok çocuğum yok. Ay, özür dilerim. Yani çocuksuzum demek istedim ama baştan biraz heyecanlandım, bir anda çıkmadı ağzımdan. Ee, bu yarışmaya hiçbir arkadaşımın tavsiyesiyle katılmıyorum. Tamamen direkt olaraktan kendim başvuruyorum. Ev hanımıyım. Yok hayır. Daha önce hiç bu tarzdan bir yarışmaya katılmamıştım. Yazıyor musunuz? Oldu. Tamam o zaman. Ben sizden cevap bekleyeceğim yani. Peki. Sağ olun. Çok teşekkür. İyi günler size de. Ah Hıdır. Hıdır ne oldu biliyor musun?
Biliyorum.
Ne oldu?
Kovuldum.
Ne?
Kovuldum. Kısaca kovuldum.
Yani şimdi bu cümledeki kovuldum kelimesi ben eskiden kovuldum. Şimdi artık kovul değilim manasına mı?
Hayır, işten atıldım manası.
Neler söylüyorsun sen Hıdır'ım? Ay bu ağzından çıkan laflar benim kulağımı tahriş ediyor biliyor musun? Peki niye çıkarttılar işten?
Bugün kadının birine mektup götürmüştüm. Meğerse mektupta kocasının kadını bir bayan voleybol takımıyla aldattığı yazılıymış.
Voleybol takımının hepsiyle mi? Hii. Ay yani sportifliğin bu kadar da pes doğrusu.
Ama canım Lütfiye yani hepsi bir anda olmamış. Beş yıllık süreçte olmuş olanlar.
Ee?
E'si kovuldum işte.
Canım, olur mu öyle saçma şey? Bir kadına mektup götürdün diye yani.
İyi de o kadın benim müdürün karısıymış.
Ya.
Ya mektubu götürürken dikkat ettiydim. Kadını bir yerden tanıyorum ama kendi kendime söylerken bir türlü çıkaramadım.
Hay Allah. Ay Hıdır'ım senin bugün başına gelenler espri konusu olarak bile acayip biliyor musun? E ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Ay halbuki bugün ne güzel başlamıştı. Telefonumuz falan da bağlanmıştı. Ay, şimdi bir tek babamın maaşıyla nasıl geçineceğiz?
Ben bakarım.
Ay, ay dur.
Ah, hoş geldin bey.
Hoş bulduk.
Bey, senin moralin mi bozuk?
Hayır hanım, moralim bozuk değil. Moralim tahmin edilemez halde. En iyisi al moralimi çöpe at.
Ne oldu baba?
Açığa alındım kız. Bunca yıllık memuriyet hayatından sonra açığa alındım. Bundan böyle boş gezenin sol açığıyım.
Açığa alınmak ne demek bey?
Hanım, bir memurun açığa alınması demek, o memurun kovulmadan önce bir süre eziyet çekmesi demektir.
Ay Allah Allah. Ay bugün de neler oluyor böyle? Anne, Hıdır'ı da işten kovmuşlar biliyor musun?
Ciddi misin?
Ya.
A- ama Lütfiye lütfen böyle konuşma. Yani gururuma dokunuyor. Hayır anne, işten falan kovulmadım.
Kendim istifa ettim.
Peki niçin istifa ettin?
Bizim müdür artık seni buralarda görmek istemiyor. Gözüm görmesin hadi hadi dedi. Bastım istifayı.
Peki bey, seni niye açığa aldılar?
Arkadaşlarla işi yavaşlatma eylemi başlatmıştık. Beni elebaşı ilan ettiler. Arkadaşlar şimdi tüm hızıyla çalışıyor, beni açığa aldılar.
Hah, olacağı buydu işte. Senin ne işin var bu gibi şeylerle? Bu memleketi sen mi kurtaracaksın ha?
Üstüme gelme hanım, zaten sinir tepemde.
Lütfiye abla! Lütfiye abla kapıyı aç!
Ay dur açıyorum.
Lütfiye abla kapıyı aç!
Açtık açtık gel. Ne oldu?
Mükremin abi!
He?
Hastaneye kaldırmışlar.
Ne? Ah!
Lütfiye, neye bakıyorsun sen öyle?
Felaket felaket üstüne. Başımıza ne zaman taş yağacak diye bakıyorum.